Esselamu Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab-ı Resulullah, destur. İnşallah fazla Şeyh Muhammed Afgani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. وأن هذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da diyor, doğru yolu takip edin diyor. Sakın o yolun dışına çıkmayın. Doğru yoldan çıkarsanız yolunuzu kaybedersiniz. Sonunuz hayır iyi olmaz. Peygamber Efendimiz diyor, benim yolum evvela Allah Azze ve Celle Kur'an ve e, beni sevmek, Peygamber Efendimiz'i sevmektir. Peygamber Efendimiz'den sonra âli ashabını sevmektir. Ondan sonra e, sahabeleri. Çünkü en hayırlı asır Peygamber Efendimiz'in asrıdır. Allah'ın en yüce yarattığı kimse Peygamber Efendimiz'in zatıdır. Peygamber Efendimiz'in âli ashabı, Peygamber Efendimiz'in zevceleri, çocukları ve onun e, neslinden gelen insanlardır ve sahabeleridir. Allah Peygamber Efendimiz'i ilk başta tek gönderdi. Tek olunca Allah yardım etti yani kendisine. Tabi Peygamber Efendimiz insanlara örnek olsun diye Peygamber Efendimiz'in sormuşlar nasıldı? Kur'an gibiydi diyor. Hazreti Ayşe Hanımız mübarek zevcesi nasıldı? Kur'an gibiydi Peygamber Efendimiz diyor.
Onun için Allah Azze ve Celle yani bu Peygamber Efendimiz'i isteseydi hiç eziyet çektirmeden e, muhafaza altında gayet rahat e, e, gönderebilirdi. Ama insanlar o vakit işte rahattı. Onun hiçbir gamı, kederi yoktu diye, diye e, laf edeceklerdi. Onlara bu günahı işletmesin diye Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz bütün eziyetleri çekti. Ma uziye nebi mislikat, yani en çok eziyet çeken Peygamber Efendimiz bütün peygamberlerin arasında. Allah'ın en sevgili insan olduğu için Allah en sevdiğine en çok bela endirmiş. Peygamber Efendimiz'e aynı şekilde bütün eziyetler çekti Peygamber Efendimiz. Ondan sonra sahabeler, sahabeler onlara kötü söz söylemeyin diyor Peygamber Efendimiz. Sahabeler benim ahbaplarımdır diyor. Onlara kötü söz söyleyen cehenneme girer diyor. Çok hadis-i şerifler var. Çok e, tembih ediyor, insanları uyandırıyor ama çoğu insan uyanmıyor. Sahabeleri bırakın, e, zevcelerine bile laf eden densiz insanlar var. E bunlar doğru yolu bırakmış demek. Doğru yolu bırakan insan da nereye gidecek? Bir yol artık yolu. Bu yolu takip etmeyen muhakkak sonu hüsrandır, e, pişmanlıktır. Çünkü kıyamet günü Peygamber Efendimizin karşısına çıkamayacak. Çıkarılmaz o. Allah Azze ve Celle Habibine yaklaştırmaz o insanları.
Ashabına yahut âl sülalesine hürmet etmeyenleri Allah da itibar etmez. Onlar sonları iyi olmaz. Ona dikkat etmek lazım ki doğru yol dediğimiz yol çok. Doğru yol Peygamber Efendimizin yolu. O da Allah'a şükür tarikat yoludur. Tarikat yolu bizim Nakşibendi tarikatı bütün tarikatlarda hürmet ederler, itibar ederler. Peygamber Efendimizin e, izinden giderler. Ama en çok Nakşibendi yoludur. Bütün e, Peygamber Efendimizin söylediği sözlere itibar edip de onun gösterdiği yoldan giden tarikat Nakşibendi tarikatıdır. Onun için Allah'a şükür o yolu takip ediyoruz. İnsanlara da tavsiye ediyoruz. Nakşibendi yol güzel yoldur. Peygamber yolu Allah'a götüren yoldur. Başka yol yok. Yani bu sırat müstakim dedi tek yoldur. Ondan ayrılırsan çok yol var diyor ama hepsi doğru değil. Tek doğru yol bir tanedir. Onu takip edelim inşallah. Allah Azze ve Celle saying وأن هذا صراطي مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. O uh, believer, follow the right way, way of Allah. It is only one way. This, if you are living this way and going outside, you will be lose your way, because there is only one right way, but we have million, billion way. It is taking you to bad place.
The way of Allah showing us how we will know. Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said, who are in right way, who are following Prophet sallallahu alaihi wasallam. Prophet sallallahu alaihi wasallam following order of Allah, and he is example for uh, whole believer. He and his family, he said, respect my family, respect my companion also. You will be in right way. Because Prophet sallallahu alaihi wasallam, when Allah he sent him, he was only by himself. And Allah, he chose good people for him, one by one, one by one, special first of a good one, uh, Hazreti, his blessed wife, Khadija al-Kubra. She was the first uh, believer for him, first mu'min. Uh, she was chosen by Allah, and the family of Prophet sallallahu alaihi wasallam coming through her. And after Sayyidina Abu Bakr, after Sayyidina Ali, Sayyidina uh, Osman, like this, slowly, slowly, Allah, He chose uh, good people for him. For this, Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said, who will be want to be in right way, he must respect Prophet sallallahu alaihi wasallam, respect his family, respect his companion also. Not only you respect one, you hit other one. No, you must respect all of them, because Prophet sallallahu alaihi wasallam, he was awareing people to say any bad thing for his companion. Even there is many hadiths who said, who are saying bad thing for companion, they will be in hell. Nowadays people, they are even saying bad thing for his family, for his wife. And this is, they will be uh, regretted, regretted people in Qiyamah, because Prophet sallallahu alaihi wasallam, he will not will uh, even
Regretting.
make shafa for them, because he is uh, awareing people in dunya, and he's saying for this you follow right way, don't go out of this way. Any small thing you take you to way you are not in uh, peace, you'll be in danger in this way. Very small thing I can take you, but it uh, right way it is big and it is clear. And who show this way? Ex-, uh, especially Tariqa, whole tariqat, but, but uh, Naqshbandi Tariqa, it is special for this. The, it is showing direct to Prophet sallallahu alaihi wasallam how he was acting, how he is uh, saying. And Prophet sallallahu alaihi wasallam, he is not uh, was uh, when he sent by himself, he was suffering from every uh, thing, from uh, these bad people, and from there was uh, harming him, there was doing bad thing for him, and he was the most uh, suffering one between Prophet, all, all Prophet, he said. Why this? Because Allah, if He want, He's he the most beloved one for Allah. He can make him just to sit and do not do anything, all uh, good thing coming to him. But he want to be show good example for people, to not be saying he was uh, resting and uh, we are suffering. No, nobody suffered like Prophet sallallahu alaihi wasallam. And his uh, suffering, uh, it was blessed for him also from Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, we are in Naqshbandi Tariqa, we are following Prophet sallallahu alaihi wasallam and showing people to respect Prophet especially and his family and the companion and Awliya Allah. This is right way. Now we seeing every day now more and more uh, wrong way around Islamic world, is around world. They are showing people very bad ways, who it is not uh, Sirat al-Mustaqim. Allah uh, save us from these people.
and uh, make us to be in the right way all the time. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.